Kıralım yumurtamızı.
Kayın böyle olacak.
Ben şimdi sana çırpıcı da vereceğim.
Av.
Ben şimdi sana şeker de vereceğim.
Şeker verecekse.
Aha, şeker vereceğim.
Şeker vereceğim. Ekle.
Ekliyorum. Hadi bakalım karıştır anneciğim. Ama tutarak karıştır. Heh.
Ben de karıştım.
Karıştır. Gördün mü nasıl köpürüyor kızım?
Aa, sıkıntı mı?
Evet. Şimdi içine birazcık tuz ekleyelim. Yumurta kokmasın.
Tamam, ekleyelim.
Yumurta kokmasın kızım. Tamam. Şimdi süt ekleyeceğim.
Hala lokum.
Onu da yarısını koyalım kızım. Sonra da unumuzu ekleyelim, yeter. Bak ne güzel kabardı.
Güzel.
<laughs> Kıvamını da göster. Pankekimiz hazır de.
Parti hazır.
<laughs> Allah.
Vay da da parti. Parti var bakalım.
Al babanı.
Aha, kesişirelim.
Babasının da fotoğrafıyla pankek yap yapmazsa yani.
E parti yapayım.
Fatih'i mi gösteriyorsun?
Evet, parti göstereyim var.
Tamam anneciğim. Pankekimizin kıvamı çok da güzel oldu. Şunu da atamadım çöpe. Alya yanımda beklediği için çöpün önünde çöpe atamadım. Güzel. Hadi bakalım pişirelim.
Çok sıcak anne.
Evet anneciğim. O yüzden beklemelisin.
Beklersen soğuyacak. Ee, sütüm kaynadı. Hemen şöyle iki tane kaba koydum. Biri çelik kase, biri de böyle porselen e, kaseye koydum. Soğumasını bekliyorum çünkü en serin yer koridor. Cereyan yaptığı için en çabuk burada soğur diye düşündüm. E, normalde tek bir kasede yapıyordum. Benim böyle beş litrelik bir çelik kasem var ama o şu an yıkamada. Gözüm kesmedi. Böyle ikiye ayırdım artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ertesi günden videoma devam ediyorum arkadaşlar. Daha yeni kendime gelebiliyorum. Çok kötü başım ağrıyordu. Biraz uzandım. Alya uyuyor. Eşim de markete gitmişti. Şöyle ördek almış arkadaşlar. O kadar büyük ki size anlatamam. Bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Pişmesi de uzun sürecek muhtemelen. Son on dakikası on beş dakikası kaldı diyor ama ördek zor pişer benim bildiğim. Keşke biraz kesseydi, ben uyurken yapmış ama güzel de yapmış ha. <laughs> Eşim çok sever böyle ördektir, kazdır. Ondan sonra ne bileyim bu tarz şeyleri sürekli alıyor. Arkadaşlarım videoma ertesi günden devam ediyorum. Dün başım çok ağrıyordu. Videoya devam edemedim. Erkenden de uyudum. Bugün çok iyiyim. Kahvaltımı yaptım. Resmini koyarım. Çekmeyi unutmuşum kahvaltıyı. Kızımla yalnızız. Bugün kızımla bir plan kurduk. Şimdi niye böyle Barış Manço gibi olduğumu da göstereyim. Ee, şu yüzüklerden aldım. O kadar hoşuma gitti ki. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şöyle üç tane yüzük aldım kendime. Uygun fiyatlıydı. Bir de bu Trendyol Plus üyeliği yaparsanız e, her ay ilk on alışverişinize kargo bedava oluyor. Ne alırsanız alın. O yüzden vallahi çok uygun fiyatlı aldım bunları. Şimdi bir kargom daha var. Kendime e, şal sipariş ettim iki tane. Onları da birlikte açalım.
Çok güzel oldu anneciğim. <laughs> Benim her şeyim senin. Gerçekten çok güzel kız. Valla parlaklığı falan da çok güzel kızım. Gösteriyor bir de kameraya bak. Hiç böyle mat değil, çizik değil. Valla çok hoşuma gitti.
Işığımız pek iyi değil ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar böyle durduğuna bakmayın. E, fotoğrafta o kadar güzel duruyordu ki bunlar. Vallahi çok beğendim. Aldım. Memnun kalırsam diğer renklerini de alacağım. Alya, hayır öyle yapmanı istemiyorum. Çok ayıp. Hayır, sana hiç yakışmıyor. Çirkin kız oluyorsun öyle yaparsan. Ee, şu son zamanların moda böyle çiçekli falan böyle büyük büyük çiçekli şalları var ya arkadaşlar. Taktığımda daha iyi anlarsınız da. Böyle sarı sipariş ettim. Bir de böyle e, yeşil sipariş ettim. Çok hoşuma gitti.
Dediğim gibi fiyatları da çok uygundu. Yani diğer sitelere de baktım ama en uygun yine Trendyol'da Mira İpek diye bir satıcı mıydı ya? Satıcı farklı mıydı acaba? Neyse, isteyene e, linkini veririm zaten.
Hazırlandım. Şimdi kızıma e, kot elbise giydirdim. O yüzden kendim de kot elbise giydim. Şöyle şalımı da göstereyim. Bakın bugün e, kargodan gelen şalım. Vallahi yıkamadan taktım bu şekilde. Gelince yıkayacağım. Çok güzel oldu bence. Gerçekten çok beğendim. Diğer renklerini de almayı planlıyorum. Deseni falan çok güzel. Çok hoşuma gitti. Tabii ki bugün kargodan gelen yüzüğümü de taktım. Ben çok severim böyle büyük büyük yüzükleri. Bu şekilde hazırlandım. Dediğim gibi kızım da kot elbise giydi. Şimdi bir taksi çağıracağım. Çünkü araba eşimde. Eşim çalışıyor. Dedim bugün kızımla güzel bir anne kız günü yapalım. Biz şimdi kızımla taksiden indik. A V M'ye geldik. Önce kızımı oyun parkına götüreceğim. Sonrasında da alışveriş yapacağız kızımla. Oyun parkına götüreceğim anneciğim. Yol üzerindeydi diye buraya geldim. Tamam. Şunlara bir bakalım. Oyun parkına gideceğiz. Ay dur. Arabayı kontrol edemedim.
Anneciğim onu bırak onu.
Tamam hadi gel. Sen susmazsın şimdi. Gel hadi. Hadi gidelim oyun parkına. Sonra bak. Karşıda arkadaşın yok ama. Aliye bir şey söyleyeceğim. Yemek yemeye gidelim mi?
Anne. Beni yardım et.
Tamam edeyim. Sıkı tutun.
Anne.
Hoppa.
Aa, aa,
Ba. <laughs> Ufak bir kostüm değişikliği yaptık Alya'ya. Oyuna devam ediyor. Oyun parkına girdik. Alya Hanım'ın tuvaleti geldi. Koşa koşa tuvalete gittik falan. <laughs> Ondan sonra kağıdın düştü kız. Öyle işte. on beş dakikamız boşa gitti. Yarım saatlikti. Şimdi bir yemeğe geçeceğiz kızımla buradan. Bir yemek yeriz anne kız. Şimdi kızımla pizza yemeye geldik. Şöyle soğan halkası, ayran, pizza falan sipariş ettim. Bekliyoruz. Bakalım. Değil mi? Pizza yiyeceğiz Alya.
Hı hı. Şöyle Alya pizza istedi. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama Alya pizza istediği için otomatik olarak ben de pizza yiyeceğim. Orta boy bir pizza sipariş ettik. Alya şimdi ayranını içiyor. Bu şekilde. Yiyelim, birazcık dolaşacağız. Alışveriş yapacağız. Anneciğim pizza ısırır mısın? Ben de önce bir su içeyim. Bunları da açalım. Helal kızım, helal. Al bakalım. Isır. İstediğin gibi yiyebilirsin kızım. Hmm, çok güzel tepsi gelmiş. Bakayım. sekiz yüz T L'ymiş. Ay. Şu ne? Yani yedi yüz T L. Dur bakalım başka neler varmış yeni gelen. Bir şey de yok. Ali'ye dondurma aldım da. Dondurması bitene kadar. Ay bu çok güzelmiş. yüz yetmiş dokuz ama çok kaliteli. Çok güzel. Hmm. Bakalım. Arkadaşlar saat ona on var. Kızımı uyuttum. E, A V M'den saat kaç gibi ya? altı, altı buçuk gibi herhalde geldik. Saate bakmadım çünkü. Öyle Ali'ye biraz bir şeyler yedirdim. E, pizzayı maalesef yarım bıraktı. Bir dilim bile yemedi diyebilirim yani. Pizza zaten güzel değildi. O istediği için ben pizza almıştım. Yoksa benim canım istemiyordu yani. Sanırım bir üç dilim falan bıraktık. Ziyan oldu yani.
Yemedik. Ben beğenmedim. Canım da istemiyordu ya. Pek yiyemedim. Eve gelince de bir tabak böyle sulu yemek yedim. Ekmeksiz. Bu şekilde. Aliye da e, sabahtan krep artmıştı. Dedim o ziyan olmasın, onu yesin dedim. E, çünkü orada da hem diyor ben pizza yiyeceğim dedi. Pizzayı aldım, ben yemeyeceğim dedi. Bir tık sinirlendim yani. <laughs> Neyse, biraz zor oldu benim için A V M. İşte tuvaletidir, işte dondurmasıdır, yemeğidir, oyun parkıdır. Yani hep bir koşuşturmaca içindeydim ve kendime aslında ayırdığım çok az bir vakit vardı. Önce gider gitmez oyun parkına gittik. E, oyun parkından sonra yemeğe geçtik kızımla. E, yemek yedik. Sonrasında e, ne yaptık? Dondurma aldım ona. Sonra da L C iki, Defacto, e, birkaç yeri gezdik böyle. İşte Migros'a falan girdim. Dondurmasını Migros'tan aldık çünkü. Öyle birkaç yeri gezdim. Defacto'da bir şeyler beğendim aslında. Normalde bir bileklik almak için girmiştim. İstediğim bilekliği bulamadım. Çok güzel böyle yüzükler, küpeler vardı. Çok tatlıydı. Ee, sonrasında bir tane güneş gözlüğü beğendim Defacto'da. Ee, beş yüz doksan dokuz T L'ye düşmüştü. Çok Alya çok fazla ağlayıp zırladığı için, bir şeyler istediği için odaklanamadım. O yüzden de yarım bıraktım yani. Alıp almamak konusunda bir tık kararsızım. E, taktım, kendime yakışmıştı yani. Bir de bugün taktığım şalı da çok beğendim. Bilmiyorum siz beğendiniz mi ama yüzüme inanılmaz güzel oturdu ve çok ayrı bir hava kattı. Biraz sonra bunun diğer renklerini de sipariş edeceğim. Çok çok beğendim gerçekten. Hem uygun fiyatlı hem de böyle kafanızda yok gibiydi yani. Çok rahat ettim. Birkaç da aksilik yaşadım. Asansör bozuktu. Yürüyen merdivenle bebek arabasını zar zor yukarı çıkardım. Birkaç olay daha yaşadım böyle. Ama şükür güzeldi ve evime geldim yani. Böyle kendime de e, çay demledim. Bu Doğuş Tiryaki'nin çayını almış eşim en son. Daha önce içtim mi hatırlamıyorum ama kokusu çok güzel. Ben Doğuş'u seviyorum ya. Bir Harras kullanıyorum arkadaşlar. Bir de Doğuş kullanıyorum ben. İkisi de çok çok iyi. Şimdi güzel çayımı alacağım. Ben böyle taze çay içmeyi de çok severim biliyor musunuz? Mesela yeni çayları denemeyi çok severim. Şimdi biz bunun yeni paketini açtım ya. Benim için nasıl güzel nasıl güzel anlatamam. <laughs> Çok keyifle içeceğim. Güzel de bir film açacağım. Allah'ın izniyle güzel bir keyif yapacağım tek başıma. Bugün güzel bir gündü. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Çekebildiğim kadar çektim. E, kendime bir şey almadım zaten. Yemek yedik dediğim gibi, oyun parkına gittik. Ne bileyim kızıma e, birkaç eksiği vardı. L C Waikiki'den onları aldım. O kısmı göstermedim yani. Çamaşır falan aldım kızıma.
O şekilde başka da bir şey almadım. Yediğimiz yemekle, gezdiğimizle kaldık. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşebilirsek inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.